1414 numaralı oda.
Koridorun sonunda sağda.
İyi. Ulan Ekabir. Bir tek kendi dükkanının kuryeliğini yapmadığın kalmıştı. Bu da yetmezmiş gibi bir de yedi veren taşıyorsun. Hem de beyaz. Dur bakalım sonumuz hayır olur inşallah. Eşkan.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Yabancı değil kızım. Çıkabilirsin.
Kolay gelsin. Biraz önce elinde çiçekle gelen adam. Kimi ziyarete geldi?
1414 numaralı odadaki özel misafirimize. İsrail konsolosunun annesidir kendisi.
Teşekkürler. İsrail konsolosu ha. Ne işler çeviriyorsun sen adam? Ne işler çeviriyorsun?
Gel.
Hocam, size yine çiçek geldi. Sanırım çok sağlam bir hayranınız var. Bu kadar sık çiçek gönderdiğine göre.
Teşekkür ederim. Bir saat sonra terasta yemek yiyelim.
Efendim Firuze?
Alo hala. Akşama beni yemeğe bekleme. Cezayir'le yiyeceğim.
Ekabir, çok geç kalmadın mı? Ha? Sence de çok geç kalmadın mı? Bir şey söylemeyecek misin?
Ölüler nasıl konuşur be Müjgan? Üstünde gene beyazlar. Kaldı ki benim gözümde gelinlikten hiç farkı yok. Ama bu ettiğinin affı da yok. TCK madde 130'dan suçlusun sen Müjgan. 40 yıl önce beni öldürdüğün yetmedi. Şimdi de cesedime atıyorsun kurşunları.
Çok şanslısın Ekabir. Ölmek isteyip ölmemek de var. Çok şanslısın.
Ne işler çeviriyorsun sen? Senin ne işin olur İsrail konsolosuyla? Kim bu kadın? Konuşsana. Bir şey söyle. Neyin peşindesin sen? Kiminle birlik oldun? Ne yapmak istiyorsun? Konuş. Konuş yoksa elimden bir kaza çıkacak. Ne istiyorsun? Konuş.
Cezayir'i öldürmek. Hadi durma. Durma, vur beni. Vur da bitsin.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.